Hayatın bazen üstümüze üstümüze geldiği, sanki elimizi nereye atsak bir türlü tutturamadığımız günler vardır. Sıklıkla duyduğumuz para parayı çeker lafı gerçekleri ne kadar yansıtıyor? Paranın peşinden mi gitmeliyiz, yoksa onu kendimize mıknatıs gibi çekmenin bir yolu var mı? Bugün paranın aslında dışarıda bir yerde değil, kendi zihin haritamızda nasıl şekillendiğini ve davranışlarımızı, bilincimizi, hatta geleceğimizi nasıl etkilediğini konuşacağız. Zihnance kanalında yine beraberiz ve bugün seninle paranın zihinsel boyutunu, bilinçaltı kodlarımızı ve ekonomik gerçeklerde güçlü kalmanın yollarını hem bilimsel hem de kültürel bakış açısıyla ele alacağız. Kahveni hazırla çünkü bu sohbet tam bir iç dökme tadında olacak. Sen de belki sabah işe giderken metroda, otobüste ya da mutfakta çayını karıştırırken nasıl daha iyi yönetebilirim paramı diye düşünüyorsun. Bir yandan enflasyon, zamlar, artan giderler, bir yandan da daha iyi nasıl yaşarım sorusu. Çocukken duyduğumuz parayı sokaktan toplamazlar öğüdü aklımızda ama günümüzün sokakları sanki cüzdanımızı biraz daha zorluyor. Geçenlerde bir arkadaşımla sohbet ederken ev kirasının 3 yılda neredeyse 2 katına çıktığını anlattı. Artık parayı yönetmek değil, hayatta tutabilmek mesele oldu diyordu. İşte tam burada devreye giriyor para yönetimi, ekonomik dayanıklılık ve en önemlisi paraya bakış açımız. Araştırmalar gösteriyor ki parayla ilgili kararlarımızın %80'inden fazlası bilinçaltı kodlarımız ve duygusal tepkilerimizle şekilleniyor. Davranışsal ekonomi alanında yapılan çalışmalar, insanların genellikle mantıksal değil, duygusal ve alışkanlıklarına dayalı olarak finansal hareket ettiklerini ortaya koyuyor. Daniel Kahneman ve Amos Tversky gibi Nobel ödüllü bilim insanları kaybetmekten kaçınma kavramını ortaya atmıştı. Yani bir Türk atasözünde olduğu gibi yarım elma gönül alma. Çoğumuz elimizdekinin kaybolmamasından korktuğumuz için büyük adımlar atmaktan çekiniriz. Oysa gerçek zenginlik elimizdekini şükürle kabul edip geleceğe dair yeni adımlar atabilmekte gizli. Düşünsene, bir arkadaşın sana küçük bir miktar param var, nasıl değerlendirebilirim diye soruyor. Ona bankada vadeliye koymak, altın almak, fonlara yönelmek gibi klasik çözümler öneriyorsun. Ancak esas mesele eldeki parayı sadece saklamak mı yoksa onu bilinçli şekilde büyütmek mi? Araştırmalar gösteriyor ki tasarrufun ötesinde paraya dair farkındalıklı bir bilince sahip olan insanlar ekonomik krizlerde daha dayanıklı kalabiliyorlar. Türkiye'de yaşanan yüksek enflasyon, işsizlik, gelir adaletsizliği gibi sorunlar hepimizin omzunda bir yük gibi duruyor. Ama işin sırrı kendi zihinsel haritamızda yeni yollar çizmekte. Peki bu zihinsel harita nasıl şekilleniyor? Çocukluğumuzdan aldığımız mesajlarla, ailemizden gördüğümüz para alışkanlıklarıyla, çevremizin ekonomik davranışlarıyla ve kültürümüzün bize kattığı değerlerle. Mesela bir başka Anadolu hikayesi.
Zeynep teyze her bayramda torunlarına bir miktar harçlık verirken paranı sakla lazım olur der. Fakat bir gün torunlarından biri harçlığını mahalledeki ihtiyacı olana veriyor. Zeynep teyze önce kızsa da sonra paylaşmak berekettir deyip gülümsüyor. Çünkü paranın sadece cebimizde değil, gönlümüzde de bir yeri var. Ekonomik zorluklar hepimizin hayatında farklı şekillerde kendini gösteriyor. Kimimizin maaşı yetmiyor, kimimiz işsizlikle boğuşuyor, kimimiz de birikim yapmaya çalışıyor ama birikimi eriyip gidiyor. Bu noktada davranışsal finansın bize öğrettiği şey, paraya dair düşünce biçimimizi, zihin haritamızı değiştirmek. Bilimsel araştırmalarda parayla ilgili olumlu düşünceler geliştiren kişilerin daha fazla fırsat gördüğü ve daha az stres yaşadığı gözlemlenmiş. Kısacası, nereden bakarsan oradan görürsün misali, paraya dair düşüncelerimiz ekonomik gücümüzün temeli. Spiritüel bir açıdan baktığımızdaysa minnettarlık ve şükür duygusunun bolluğu tetiklediğini görüyoruz. Enerji psikolojisi ve nörobilim araştırmaları, minnet duygusunun beyin kimyasını olumlu yönde etkilediğini, karar alma süreçlerinde daha esnek ve yaratıcı olmamızı sağladığını söylüyor. Her sabah uyandığında elindekilere şükretmek ve bolluk niyetini zihnine yerleştirmek, parayla olan enerjini yükseltiyor. Az veren candan, çok veren maldan derler ya, aslında az da olsa elindekini küçük dokunuşlarla çoğaltmak, paylaşmak ve doğru yönetmek zihin haritamızda yeni yollar açıyor. Gelelim günlük hayatta uygulayabileceğimiz somut adımlara. Öncelikle gelir ve giderlerini yazmakla başla. En basit defter, telefon notları ya da bir uygulama kullanabilirsin. Bilimsel araştırmalar, gelir ve giderlerini kaydeden kişilerin %30 daha fazla tasarruf edebildiğini gösteriyor. Küçük harcamalar biriktiğinde dev bir dağ oluyor. Market alışverişinde gereksiz ürünleri liste dışı bırakmak, toplu ulaşımı tercih etmek, indirimleri takip etmek ve bütçe dostu alışkanlıklar edinmek kriz zamanında seni bir adım öne taşıyor. Aynı zamanda para kazanmanın binbir yolu var. Dijital çağda freelance işler, uzaktan çalışma imkanları, e-ticaret ve sosyal medya üzerinden gelir elde etme gibi alternatifler giderek yaygınlaşıyor. Bir arkadaşım pandemi sırasında işini kaybetmişti, ne yapsam diye düşünürken evde yaptığı reçelleri sosyal medyada satmaya başladı. İlk ay sadece komşular aldı ama zamanla küçük bir müşteri kitlesi oluştu. Şimdi küçük ama düzenli de ek geliri var. Damlaya damlaya göl olur atasözü burada hayat buluyor. Ekonomik zorluklarla başa çıkarken kendine ve zihnine yatırım yapmak da önemli. Meditasyon, nefes egzersizleri, olumlu düşünce teknikleri ve farkındalık çalışmaları stresini azaltır ve kararlarını daha berrak bir zihinle almanı sağlar. Harvard Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmada günde sadece 10 dakika meditasyon yapan kişilerin finansal kararlarında daha az hata yaptıkları ve uzun vadeli düşünmeyi başardıkları ortaya çıkmış. Yani paranın haritası önce zihinde çiziliyor.
Diyelim ki bir ay boyunca harcamalarını kaydettin ve ay sonunda elinde kalan küçük bir miktarı değerlendirmek istiyorsun. Türkiye'deki ekonomik koşullarda altın almak, döviz almak veya birikimleri vadeli mevduata koymak gibi geleneksel yollar halen geçerli. Ama bir miktarını da kendini geliştirmek için ayırabilirsin. Bir eğitim, online kurs, kitap ya da hobin için küçük bir bütçe. Çünkü kendini geliştirdikçe yeni gelir kapıları açılır. Mesela markette kasiyer olan bir tanıdığım akşamları online İngilizce dersi verdi. Bir süre sonra aldığı ek gelirle hayalini kurduğu bilgisayarını aldı. Zihin haritamız ne kadar esnek ve açık olursa para akışına da o kadar açık oluyoruz. Başa gelen çekilir yerine başa gelen fırsata çevrilir demeyi alışkanlık haline getirmek, ekonomik krizleri fırsata dönüştürmenin anahtarı. Senin parayla ilgili inançların neler? Küçükken duyduğun para kolay kazanılmaz ya da zengin olmak ahlaksızlık getirir gibi kodlar bugün hayatında nasıl etkili?
Davranışsal psikoloji bu tür inançların finansal davranışlarımızda doğrudan etkili olduğunu söylüyor. Eğer bu inançları fark eder ve dönüştürürsen, ekonomik güçlenmenin kapısı aralanır. Şimdi seni kısa bir farkındalık egzersizine davet ediyorum. Gözlerini kapat ve kendi para haritanı hayal et. Kazandığın, harcadığın, biriktirdiğin, paylaştığın tüm anları düşün. Bu haritadan neleri değiştirmek isterdin? Hangi alışkanlıklarını bırakıp hangilerini artırmak isterdin? Kendine samimi bir cevap ver. Çünkü gerçek değişim bu cevabı bulduğunda başlar. Kültürel değerlerimiz de burada bize yol gösteriyor. Osmanlı'da sadaka taşı sistemi vardı. İnsanlar ihtiyacı olan koyup ihtiyacı olan alıyordu. Para sadece bir değişim aracı değil, toplumsal dayanışmanın bir sembolüydü. Bugün komşuluk, paylaşmak, yardımlaşmak ve birlikte üretmek ekonomik dayanıklılığın temel taşları. Mesela mahalle arası takas pazarları, imece usulüyle yapılan işlerde herkesin küçük katkısı büyük bir değer yaratıyor. Son olarak şunu unutma. Paranın haritası dışarıda değil, senin içinde. Sen ne kadar olumlu, açık ve cesur bir zihinle hareket edersen, paranın enerjisi de sana doğru akar. Spiritüel öğretiler, bolluğun paylaşmaktan ve minnet duymaktan geçtiğini söyler. Bilim de der ki, bilinçli ve olumlu düşünce ekonomik gücünü artırır. Hayat pahalı, zorluklar gerçek ama senin içindeki potansiyel ve düşünce gücü bütün ekonomik krizlerden daha büyük. Şimdi kendine sor. Benim para haritamda hangi yolları açabilirim? Hangi eski inançları geride bırakıp yeni, güçlü adımlar atabilirim? Bugün küçük bir adım at, harcamalarını kaydet, gelirini artırmak için yeni fikirler üret, minnet duygusuyla güne başla ve paylaşmayı unutma.
Eğer zihinsel haritanda bir değişim başlatırsan, ekonomik gücün sandığından daha hızlı büyüyecek. Zihnance kanalında her zaman senin yanındayız. Hikayeni yorumlarda paylaşmayı unutma. Hangi küçük adımlar seni güçlendirdi? Senin para haritanda hangi yolları keşfettin? Birlikte büyümek, umutla ilerlemek ve ekonomik dayanıklılığımızı artırmak için burada buluşmaya devam edeceğiz. Sevgiyle kal, bolluk ve bereket seninle olsun.